Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, 44. sayfaya geldik. Sayfamız 44. Hemen dersimize başlıyoruz. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin diyelim. Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okumayı, anlamayı, ihlasla yaşamayı nasip eylesin. Evet, şimdi başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَثَلُ الَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ. Böyle duralım. Şimdi bakalım. Ve mese peltek. Ve meselüllezine. Bu da peltek. Artık bunu öğrendik. Burada ihfa yapıyoruz. Yunfikune. İhfa yaptık. Şimdi bakın buraya dikkat edin. Devam edeceğim. Buradaki B harfi galgale harflerinden. Buradan şimdi hemen B'ye nasıl okuyacağım? Dikkat edin. M, M, V, L, H, M, B. Bir daha okuyorum. M, V, L, H, M, B, T, G, E. Nasıl okuduk burayı? Bir daha okuyalım. M, V, L, H, M, B, M, B. Hemen ne yaptık burada? Gargara yaptık. B harfi cezimli olduğu zaman böyle okunurdu. Mübtiga derken de meddi muttasıl yaptık. Bir kez daha okuyalım. Son kez. Emvâlehum ibtigâ merdâtillah. Böyle duralım. Bakalım. Şu gayın harfini güzel okuyalım. Ga, gayın. Burada meddi muttasıl dedik. Mer, ra'yı kalın okuyoruz. Mer, za, za. Bu harfi de dat harfini de güzel telaffuz edelim. Merdatillahi. Burada da Allah lafzının lamını ince okuduk. Bir daha okuyalım burayı. Merdatillahi ve tesbiten min. Burada ne yaptık? İdgam me'al gunne. İdgam me'al gunne harfleri kaç taneydi? 4 tane. Hangileriydi onlar? Y, mim, nun, vav. Bir daha bakın, siz tekrar ederseniz bu harfleri çok kısa bir zamanda ezberlersiniz. İdgam, şöyle diyelim. İdgam meal gunne harfleri 4 tanedir.
Hangileridir onlar? Y, mim, nun, vav. Bir daha söyleyelim. Y, mim, nun, vav. İşte tenvinden sonra gelince mim, idgam meal gunne yapıyoruz. Evet. Bir daha okuyalım buradan. Ve tes, peltek. Ve tes, bi, tem, min, min izhar yapıyoruz. Sakin. Bundan sonra hemze gelmiş. Min enfusihim. Burada da ihfa yaptık. Min enfusihim kemeseli cennetin bi. Bakın cennetin demedik. B harfi gelmiş. İki esreden sonra B gelince ne oluyordu? B ne harfiydi? B. B harfi. B harfi iklap oluyordu. Yani bu sonundaki buradaki cennetin demiyoruz. Cennetim diyoruz. Bunu sonunu mime çeviriyoruz. Cennetim bi rab. Burada da yine gargara yapıyoruz. Bir daha okuyorum buradan. Cennetim bi rab. Rab vetin. Son kez okuyorum. Cennetim bi rabvetin esabeha esabeha vabilun vabilun. Burada ihfa yapacağız. Neden ihfa yapıyoruz? Çünkü bakın F harfi geliyor. Burada tenvinden sonra iki ötreden sonra F harfi ihfa harflerinden. Onun için nasıl okuduk? Vabilun featet öküleha zı'feyn. Böyle biraz zor burası. Bakın dat harfi esreli. Sonra da ayne bağlıyoruz. Zı'feyn. Burada da meddiliğin yaptık. Meddiliğin harfleri kaç taneydi? İki taneydi. Bir tanesi de Y, diğeri vav. Burada olduğu gibi meddiliğin nasıl yapılıyordu? Kendisi böyle hareketsiz olacak. Kendisinden sonra durmamız lazım. Sükun olacak. Kendisinden önce de böyle üstün olması lazım. Ne oluyor o zaman? Uzatıyoruz burada. Da'feyn. Böyle. Şurayı bir daha okuyalım. Devam edelim. Fe'atet ukulaha zı'feyn.
Şimdi burada da buraya bakarsak sakin nundan sonra lam gelecek. Biz de idgam bila gunne yapacağız burada. Fe in demiyoruz. Fe illem diyeceğiz. Ne diyoruz? Fe illem. Okuyalım. Fe illem yusibha vabilun fedal. Burada şeddeli olduğu için böyle duracağız. Bir daha okuyorum burayı. Fe illem, fe illem yusib, yusib, galgala yaptık yine. Yusibha, ha, yusibha vabilun, ihfa yaptık. Vabilun fedal. Bakın tutuyoruz. Şeddeleri hep böyle duracağız. Durak yaptığımız zaman bu harf ne harfi olursa olsun tutuyoruz. Sonra bırak, sadece çek bırakıyoruz. Bakın. Fedal böyle dilimizi ayırıyoruz yani. Hareke vermeden. Vallahu bima ta'malune basir. Nasıl okuduk? Vallahu kalın okuduk bu lamı. Kendinden önceki harfin harekesi üstün olduğu için üstün ve ötre olunca bu hareke buradaki lam kalın oluyordu. Vallahu bima ta'malune ta'malune basir. Besir kalın, bu ince. Basir. Sonunda da ra'yı ince olarak duruyoruz. Sebebi niye? Niye öyle duruyoruz? Çünkü kendinden öncekine bakacağız. Hareke yok. Ondan bir öncekine bakacağız. O esreli, öyleyse bunu ince okuyacağız. Nasıl? Basir. Bakın ince okudum. Evet, devam edelim. Eyeveddu. Eyeveddu ahadukum en, ihfa yapıyoruz. Eyeveddu ahadukum en tekune lehu, zamiri uzattık. Lehu, niye uzattık bu zamiri? Kardeşlerim niye uzattık? Kendinden önceki harekeli olduğu için. Bir daha okuyalım. Eyeveddu ahadukum en tekune lehu cenne. Şeddeli nun tutuyoruz. Cenne. Böyle durduk. Ama devam edeceğiz şimdi bakın. Buradaki iki ötreden sonra ne gelecek? Mim gelecek. İdgam meğer yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Hemen okuyalım. Şöyle biraz daha kaldıralım. Evet. Cennetüm Min nehilin ve a'nabin tecri min tahtihel enhar. Yine nefesim bitti. Lam elif durağında. Tekrar buradan geri almamız icap eder. Evet, bir daha okuyalım şurayı. Ne dedik burada? İdgam meal gunne yaptık. Sonra da yine sakinundan sonra nun gelmiş. Yine aynı şekilde idgam ediyoruz. Minne, minne tutuyoruz. Hemen geçmek yok. Minne hi hi hırıltılı. Minne hili ve idgam meal gunne. Ye, mim, nun, vav. Minne hili ve a'nabin. Burada da ihfa yaptık. Ve a'nabin tecri. Galgala yaptık. Cim harfi. Tecri min. Yine burada ihfa yapacağız. T harfi gelmiş sakininden sonra. Tecri min tahtihel enharu lehu. Evet, burada bakın min tahtihel. Hemen hel diye lema bağlıyoruz. Bir daha okuyorum. Min tah min, dilimiz damağımıza değmeyecek. Bazı kardeşlerimiz yapamıyorum diyor. Dilinizi üst tarafa değdirmeyin. Sesinizi genizde verin. Bakın. Min tahtihel en derken izhar yapacağız. Çünkü burada ne var? Bakın sakinden sonra H harfi gelmiş. İzhar harfleri kaç taneydi? 6 tane izhar harfleri. Sayalım izhar harfleri. Hemze, H, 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 Ayın, Gayn. Bunlar sakin nundan sonra veya tenvinden sonra. Yani şu tenvin oluyor. 2 esre, 2 üstün, 2 ötre. Tenvin neye denir? Tenvin. Tenvin neye denir? Tenvin 2 üstün, 2 esre, 2 ötre. Neymiş tenvin? 2 üstün, 2 esre, 2 ötre. Bunun üçüne tenvin deniyor. Şimdi bu izhar harfleri bu tenvinden sonra gelince burada olduğu gibi o zaman ne yapıyoruz? Normal okuyoruz. Bir daha alalım buradan. Min tahtihel enharu lehu fiha. Lehu uzattık. Lehu fiha min ihfa yapıyoruz. Sakinden sonra kef harfi gelmiş. Evet. Min kulli semerati ve asabehul kiberu ve lehu zürriye. Böyle durdum. Şimdi bakalım. Küllisse. Bakın peltek. Küllisse merati ve asabehul. Hemen bağlıyoruz uzatmadan. Bakın zamir kendinden önceki harekeli olunca uzatılırdı. Ama sonra bakın cezimi gördüğümüz zaman hemen bağlıyoruz. Ve asabehul kiberu ve lehu uzattık. Ve lehu zürriyetün. Burada da ihfa yaptık. Niçin ihfa yapıyoruz? Çünkü dat harfi ihfa harflerinden. Zürriyetün duafa. Böyle duruyoruz saat durağı. Nasıl okuduk? Duafa. Meddi muttasıl oldu burası. Meddi muttasıl. Kırık hemze gelmiş. Harfi metten elif. Sebebi metten kırık hemze geldiği için. Evet. فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ فِيهِ. Böyle durduk. فَأَصَابَهَا derken ne olmuş? Harfi metten elif, sebebi metten dik hemze gelmiş. Meddi munfasıl. فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ İhfa. İ'sarun fihi. Bakın bu zamiri uzatmayacağız. Niye uzatmıyoruz? Çünkü zamirden önceki harfin harekesi yok. Y harfinin harekesi olmadığı için bu zamiri uzatmıyoruz. Nasıl okuduk? Fihi narun ihfa yaptık. Narun fehterakat. Fehterakat. Şuradan bir kez daha okuyalım. İ'sarun fihi narun fehterakat. Böyle durduk. Kezalike peltek. Kezalike yubeyyinullah. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayati. Lekumul. Bakın lama hemen bağlıyoruz kardeşlerim. Şu lam elifi görüyorsunuz. Cezim olduğu zaman Şedde olsa idi, şemsi bir harf gelseydi bu lam eliften sonra ne olurdu? O zaman şedde olurdu. Ama şimdi cezime bağlıyoruz. Lekumul ayati leallekum tetefekkerun. Son kez burayı okuyalım. Lekumul ayati leallekum tetefekkerun. Tetefekkerun. Niye böyle uzatıyoruz? Meddi arız. Çünkü burada ne oluyor? Durunca sükunu arız oluyor. Onun için uzatıyoruz. Ya meddi munfasıl. Ya eyyühellezine amenu. Burada da meddi munfasıl. Artık bunu öğrendik. Burada ihfa yapıyoruz. Sakinden sonra F harfi geldiği için. Enfiqu min tayyibati ma kesebtum. Ma keseb, galgale yapıyoruz. Kesebtum ve mimma. Burada da meddi munfasıl. Ve mimma ahracna. Ah, düzgün okuyalım, bakın hırıltılı bu. H harfi. Ahrac. Burada da gargara yapıyoruz. Ahracna lekum. Şimdi burada sakin görüyorsunuz, mimden sonra tekrar ne geliyor? Mim geliyor. Dolayısıyla bunu ne yapıyoruz? Tutuyoruz. İdgam misleyin meal gunne diyoruz. Burada bakın nasıl okuyalım birlikte. Leküm minel er'l. Böyle duracağız. Saat durağı dat harfini cezimleyerek. Minel er'l. Ve la teyemmemul habise minhu tunfiqun. Ve la teyemmemul. Bakın hemen lema bağladık uzatmadan. Normalde burada harfi metten vav var. Ama uzatmıyoruz. Cezim olduğu için hemen lema bağladık. Ve la teyemmemul ha hırıltılı habise minhu uzatmıyoruz yine zamiri. Kendinden önceki harfin harekesi yok. Minhu tunfiqune ve lestum tunfiqune ve lestum bi'âhizihi Buradaki hi'yi de uzatmadık. Bi ahizihi illa meddi munfasıl. İlla en tuğmidu fih. Bir daha buradan okuyalım. İlla en tuğmidu fih. Tuğ, tuğ. Böyle yapacağız. Gayın olduğu için. Tuğmidu, du. Bu da kalın. Tuğmidu fih. Böyle de duruyoruz. Fihi yazıyor. Durunca ne oldu? Fih. Böyle duruyoruz. Evet. Ve'lemu. Ve'lemu. Burada ne oldu? Meddi munfasıl oldu. Çünkü harfi metten vav, sebebi metten ne var burada? Dik hemze. Bu bizi yanıltmasın. Ve'lemu ennallâhe ganiyyun hamid. Ganiyyun izhar yaptık. Hamid. Böyle galgala yaparak durduk. Meddi arız yaparak. Evet, geldik şimdi şeytanla alakalı yine bir ayet-i kerimeye. Rabbim şeytanın şerrinden bizleri emin eylesin diyelim. Bakalım şeytan ne diyor burada ayet-i kerimede, şeytan hakkında ne buyruluyor? Bakacağız şimdi. Eşşeytanu ya'idukumul faqra. Eşşeytanu şeytan, ya'idukumul faqra, faqra. Fakra fakirlik, fakirlik. Şeytan diyor sizi fakirlikle korkutuyor. Aman fakir olursunuz diyor. Vermeyin. Rabbimiz bu üst tarafta ne buyurdu? Bakın okuduk, buraya geçtik. Nerede? Hemen şurada. Bakın infak edin buyurdu Rabbimiz. Şurada hemen. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden, bana inanan kullarım. Enfiku, infak edin. Yani verin diyor. Cebindeki, kasandaki paradan verin. Neden verin? Min tayyibati ma kesebtum. Kazandığınızdan, temizinden. Ve mimma ahracna lekum. Sizin için çıkarttığımız, nereden? Minel ardı, yeryüzünden sizin için çıkarttıklarımızdan, yani tarlandaki mahsulden hepsini topladın. Hepsini sen mi yiyeceksin? Vereceksin Allah yolunda. Burada verin diyor. Şeytan ne diyormuş? Bakın muhteremler, kıymetli değerli kardeşlerim. Şeytan ne diyormuş? Şeytan da fakir olursun ha, verme sakın diyormuş. Görüyor musunuz? Şeytan. Ah bu şeytan.
Ve ye'murukum, ve ye'murukum, size emrediyor şeytan. Neyi emrediyor? Bil fahşa, kötülüğü, çirkinliği size emrediyor. Ya şeytan. Vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadla. Ve fadla. Bakalım nasıl okuduk? Vallahu ya'idukum tutacağız. Hemen geçmiyoruz. İdgam misleyi meal gunne. Vallahu ya'idukum mağfireten minhu. Burada nasıl okuduk? Mağfireten min. Burada da idgam meal gunne yaptık. Zamiri uzatmadık. Ve fadla. Böyle de durduk. Vallahu vasi'un alim. Yu'til hikmete men yeşâ. Böyle durduk. Meddi muttasıl yaparak. Peki şurayı bir daha okuyalım. Bakın yu'til. Yu'til hikmete meyye. İdgam meal gunne. Ye, mim, nun, vav. Meyyeşâ. Böyle durduk. Evet. Burada da yine idgam meal gunne yapacağız kardeşlerim. Ve men yu'tel hikmete. Bir daha okuyalım. Ve men yu'te. Ve men yu'tel hikmete. Fekad. Burada da gargara yapıyoruz. Fekad utiye. Bakın burada met yazıyor. Yani şurayı uzat. Zaten uzatıyoruz. Vav var. Utiye. Fekad utiye hayran kesira. Hayran kesira. Peltek olacak. Burada ihfa yaptık. Ve mâ yezzekkeru illâ ulul elbâb. Burada meddi munfasıl. Burada da kasır diyor. Bakın burada vav var. Uzatma diyor. Burada vav var. Uzat diyor. Burada kasır yazarsa uzatmayacağız. Anlaşıldı? Burada kısaltacağız. Ölü hemen geçiyoruz. Ö diye uzatmıyoruz. Ölül. Ölül. Hemen lema bağladık. Ölül elbab. Durduk ve 44. sayfamızı okumuş olduk. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i sonuna kadar böyle kelime kelime okumaya bizleri muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.